Bugün Antalya'da OPPRO Homes Gayrimenkul'deyiz. Hepsiemlak'la ne kadar süredir çalışıyorsunuz?
OPPRO Homes'u iki bin yirmi iki yılın son çeyreğinde kurduk. Özellikle Antalya bölgesinde artan satış fırsatları ile ülkemize faydalı bir gelir modeli yaratmak üzere yola çıktık. Önümüzdeki yıllarda bu başarılarımızdan oldukça söz ettireceğiz. Hepsiemlak'la son altı aydır çalışıyoruz ve bayağı memnunuz.
Hepsiemlak'ın en çok hangi özelliğini kullanıyorsunuz?
Özellikle yabancı dil desteği konusu bizim işimizle alakalı, bu nedenle yabancı dil desteğini kullanıyoruz.
Yabancı dil desteğinin avantajlarını bizimle paylaşabilir misiniz?
Günümüzde bir yabancı dil bilmezsen olmaz zaten. Bu yüzden ancak birden fazla yabancı dil bilen emlak danışmanını bulmak açıkçası zor. Bu yüzden farklı dil desteğini olması bizim için çok büyük bir avantaj. Tüm çalışanlarımızın bu konuda başvuracağı kaynak olarak hepsiemlak bize son derece fayda sağlıyor.
Hepsiemlak dil desteğiyle yoğunluğunuzda bir değişiklik oldu mu?
iki bin yirmi üç yılında Rusça girdiğimiz ilanlarda görüntülemesi ve telefon yoğunluğumuz arttı. Satışlarımızı sonlandırdık ve bu da gelirimize yansıdı. Her alanda çözüm ortağı olduğu için Hepsiemlak'a çok teşekkür ederiz.